Bir insanın üzerinde yaklaşık 15 tonluk basınç var. Atmosfer basıncı var yani.
Evet.
Yani biz bu basınç nedeniyle işte o kalbimizin atışı, damarlardaki o kan basıncı ve diğer hususlar, yani içeriden dışarıya doğru vücut yaklaşık 15 tonluk bir basıncı dengeleyecek şekilde çalışır. O kan basıncı filan 15 tonluk basıncı dengeler. Bak, bu ortamda aniden ısıyla birlikte oksijenin ortadan kalkması ciddi bir alçak basınç oluşturuyor. Yani basıncı da düşürüyor. Ve basınç düştüğü için de o düşünün, üzerinizde şu an bir anda 15 tonluk basıncın 1 tona düştüğünü düşünün. İçeriden dışarıya doğru 14 tonluk bir basınçla vücut patlar.